Merhaba arkadaşlar. kırk günde yirmi üç kilo veriyorum. Part iki. Bugün e, vermiş olduğumuz kilolardan dolayı vücudum ister istemez e, bir eksilme, bir yorgunluk belirtileri oluyor. Gerek yapmış olduğumuz yürüyüş, gerek yediğimiz olduğumuz e, gıdalarla alakalı. Çünkü takdir edersiniz ki yediğimiz gıdalar e, zayıflamaya yönelik besinlerle e, hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Buna binaen vücudumuz enerji açısından, dirayet açısından güçlü olması için benim kendi yöreme ait bir e, ürün var. Bu üründen içecek yapıyorum. Gerektiğinde salatalara katıyorum. Gerektiğinde yemeklere katıyorum. Bu tamamen doğal e, bir ürün. Bu ürünle hem vücuttaki ham yağı yakıyoruz hem de enerji depoluyoruz. Bu şekilde bir katkısı olduğu için e, siz sevgili takipçilerime de tavsiye ediyorum. Aslında sağlıklı kilo vermenin en rahat, en pratik yönlerinden bir tanesi. Bu sebeple ileriki videolarda e, takip ederseniz arkadaşlar, kanala abone olup da e, ileriki videolarda ürünün ne olduğunu daha açık, daha net bir şekilde söylediğimde kullandığınız zaman siz de emin olun farkına varacaksınız. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.